Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Günün videosunu çekmek üzere huzurdayız. E, aşağı yukarı gündem e, dünden devam edenlerle e, şekillenmiş durumda. Neyi konuştuk? Yine Sisi e, ile tokalaşmayı konuştuk. E, bunun dışında ekonomiyle alakalı gelişmeler var. E, sevimli olmayan gelişmeler tabii ki. Bütün bunların e, içinde de elbette Cumhuriyet Halk Partisi'nin grubu vardı. Kemal Kılıçdaroğlu konuştu. E, Devlet Bahçeli de kendi grup toplantısında bugün kamuoyuyla görüşlerini paylaştı. Bunun dışında bir başka konuştuğumuz konu ise Hulusi Akar ile Aytun Çıray arasında, İYİ Parti Milletvekili Aytun Çıray arasında yaşanan bir polemik, bir gerilimdi. Bütçe sırasında, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki görüşmeler sırasında. Bütün bunları konuşacağız ama bir başka konu da çok konuşuldu. Özellikle sosyal medyada Çorum Valisi'nin e, tavrıydı. Ne, neden yaptığı, niye yaptığı çok anlaşılmadı. Ama biraz sonra ayrıntıları vereceğiz. Ee, öncelikle Bahçeli'den başlayalım. Bahçeli e, bugün yaptığı konuşmada Sisi ile tokalaşmanın doğru olduğunu söyledi. Esad'la da e, bunun devamının getirilmesi gerektiğini ifade etti. Aynen şöyle söylüyor. Bize göre arkası getirilmelidir. Bununla da kalınmamalı. Suriye Arap Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Beşar Esad ile görüşme vasatı açılmalı. Terör örgütlerine karşı ortak bir irade oluşturulmalıdır. Türkiye'nin Mısır, Suriye ve Irak'la tarihten gelen çok güçlü bağları vardır ve bilinmektedir. Biz doğrudan ikili görüşmeleri başlatmazsak bozguncular aramıza iyice, aç iyice açacaklardır. Ülkemizin komşularıyla yapıcı, müsbet, geliştirici ve samimi diyaloglar kurması aynı zamanda iki bin yirmi üçün hedefleriyle müzahirdir diyor Bahçeli. Bahçeli'nin ekonomiyle de ilgili açıklamaları vardı. Ona biraz sonra gireceğim. Ama öncelikle e, bunu konuşmak lazım. Kılıçdaroğlu'nun da elbette konuşmasında e, Sisi ile tokalaşma vardı. E, yani e, tamam eyvallah tokalaştınız ama niye biz bunları yaşadık babında bir konuşmaydı. O tatta bir konuşmaydı. E, ve sonuç itibariyle de şunu söyledi. Yani biz dedi e, utanıyorum, e, sıkılıyorum böyle bir e, cumhurbaşkanımız olmasından, hazmedemiyorum bu konuyu. E, tükürdüklerimizi yalıyoruz biçiminde bir eleştirisi vardı Bahçeli'nin de Erdoğan'a dönük. Evet yani e, bunları biz yıllardır söylüyoruz. Ne oldu da e, yani niye kavga ettik, şimdi niye barışıyoruz? Ne kazandık, ne kaybettik? Bütün bunlara bakmak lazım diye geldik hep. Bakın şimdi yandaş elbette kıvıracak ya. Kıvırmak için de e, bir takım şeyler söylüyor. İşte kavga edildi, tamam edildi, o zaman doğruydu. E şimdi barıştık, e barışmanın zamanı geldi. Niye geldi kardeşim? İşte Türkiye, e, Erdoğan daha doğrusu reis, tezlerini Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Libya, Suriye konusundaki tezlerini kabul ettirdi.
Ve o nedenle de artık barışmanın zamanı geldi diyor yandaşın bir kısmı. Bir kısmı da e, yani bu işin bir mağlubiyet olduğu, bir geri dönüş olduğu, gelinen noktada para bittiği için, e, çıkış noktası kalmadığı için bir ricat anlamında e, bir dönüşün söz konusu olduğunu ifade ediyor. Onlar e, dürüstleri oluyor. Ama bu bir kılıf bulmaya çalışanlar da e, inanılmaz bir biçimde sinirlerimizi zıplatıyor. Hakikaten zıplatıyor. Şimdi diyor ki arkadaş, Doğu Akdeniz tezimizi kabul ettirdik. Ee, Suriye, Libya e, tezi, tezlerimize ne tezim vardı? Bir kere Müslüman kardeşlerin dünyada, daha doğrusu o bölgede hakimiyet gibi bir tezin vardı. Buradan başladı her şey. Bu tezin kabul oldu mu? Hayır değil. Bir kere burada çöktü iş. Burada. Çünkü bütün bu olayların temelinde Müslüman kardeşler, yani o ihvan zihniyetinin hakim kılınması idi. Bir kuşak yaratmaktı ama o olmadı. Olmadı. Olmayacağı anlaşıldı. Olmayacağı anlaşılınca geri dönüş başladı. Doğu Akdeniz'de e, tezimizi kabul ettirmiyor. Nerede Oruç Reis? Dün sordum. Bugün de soracağım. Yarın yine belki sorarım. Nerede Oruç Reis? Doğu Akdeniz'de senin tezlerin neydi? Şimdi bu tokalaşma gerçekleşti. Bu tokalaşma gerçekleşmeden önce beş nokta beş milyar, yani beş buçuk milyar dolara e, dayanan bir ticari e, hacmimiz vardı e, bizim Mısır'la. Geldiğimiz noktada dört buçuk dört nokta yedi civarında falan. Aradaki kayıp ne oldu? Ki yıllar içinde artacaktı bir de bu. Yani bu üç dört yıl önceki rakam artacaktı. Belki on milyar doları bulacaktı bizim Mısır'la ticari ilişkimiz. Oradaki kaybımız da biz hala dört yıl önceki rakamın altındayız. Böyle bir e, e, ticari olarak baktığınızda karımız mı var? Hayır, yok. Demek ki herhangi bir ticari başarı söz konusu değil. Burada çuvallamışsın. E bakıyorsun Yunanistan'ın, e, Mısır'ın, biz olaya böyle yaklaştıktan sonra Mısır'la Yunanistan'ı yani e, komşu olmamalarına rağmen bir anlaşmaları var. Bundan göre e, çevirdiniz mi? Hayır, çevirmediniz. Deniz Yetki Anlaşması. Deniz Yetki Anlaşması'nı Yunanistan'la yaptı. Vaz mı geçtiler bundan? Hayır, geçmediler. Münhasır e, ekonomik e, bölge ilan ettiler. Vaz mı geçtiler? Daha geçen yıl yaptılar bunu. Vaz mı geçtiler? Hayır, geçmediler. Türkiye Petrol Orta, e, T P A O'nun e, aldığı ruhsatlar vardı. Ara, e, yani doğalgaz, gaz araştırma ruhsatları vardı. Petrol e, ruhsatları vardı. Bunlardan bile vazgeçtik biz. Niye vazgeçtik? Bir Navtex ilan etmeye kalktık. Navtex ilan etmeye kalktık. Almanya araya girdi. Sonuç itibariyle biz Navtex'i ilan etmekten vazgeçtik. Oruç Reis'i çektik sahadan, denizden. Aldık İskenderun'a bakıma. İki yıldır falan bakımda. Evet, iki, iki buçuk yıl oldu herhalde bakımda. Çıkabildik mi? Hayır, çıkamadık. Ne oldu? Adamlar e, asker tatbikat yaptılar. Neredeydin? Kıbrıs politikamızı, tezimizi kabul ettirmişiz.
Tatbikata katılan Güney Kıbrıs Cumhuriyeti oldu. Ee, Kuzey Kıbrıs değil. Hani nerede kabul edilmiş senin e, şeyin, e, tezin? Bu, bu yalanlar e, inananlar maalesef var. Hani e, bilmiyorum kime nasıl ne, ne kadar ulaşırız onu çok e, kestirmek mümkün değil ama bu gerçeklerin bir biçimde anlatılması lazım. Hiçbir tezimiz kabul edilmedi. Suriye bugün Beşar Esad'la tokalaşmanın yollarını arıyorlar. Anladığım kadarıyla alt zeminde e, oluşturulmuş. İki yıldır uğraşıyorlardı zaten. Önce istihbarat düzeyinde başladı. Ondan sonra alt düzeyde görüşmeler geldi falan filan. Bunları iki yıldır söylüyoruz zaten. En son nokta Esad'la masaya oturmak. Bu da olacak. Bahçeli de bugün bunu söyledi zaten. Peki Bahçeli e, bunu bugün söylerken biz yıllardır diyoruz ki Esad'la masaya otur. Niye oturmadınız? Biz vatan hainiydik o zaman. Biz darbeciydik, biz Esadçıydık, bilmem ne. Hayır, umurumda değil Esad benim. Benim umurumda olan bu milletin menfaatleri. Bu menfaatler arasında ne değişti? Şimdi Esad'la e, küstük, Esad'la barışacağız. Aradan geçti on on bir sene. Bu on bir senede bizim ne karımız oldu? Ona bir bakalım. Hani tezimizi kabul ettirmişiz ya. Ne karımız var? Ha, içeride beş milyon Suriyelimiz var. beş beş buçuk milyon. Bu mu kar? Hayır, bu mu kar yani? Harcadığımız doksan milyar e, dolar var. doksan milyar dolar para harcamışız. Bu mu kar? Hangi tezimizi kabul ettirmişiz? Y P G, P Y D orada devlet kurdu. Bak terörün kaynağı. Geldiler Taksim'i bombaladılar. Ne oldu? Bir devlet kurulmasını mı engelledin? Hayır değil. Demek ki bunlar artık e, deniz bitti, tıkandı, iş bitti. Artık çıkmaz yola girdiler, dönmenin yolunu arıyorlar. Peki döndüler. Döndüler. Eyvallah. Bir kere bu tokalaşmak, Esad'la masaya oturmak, şu bu falan, bunlar gayet normal şeyler. Buna itiraz etmiyorum ben. Biz bugüne kadar bize neden vatan haini dediniz, onun hesabını soruyorum sadece. Onun hesabını soruyorum. Başka bir şey sormuyorum. Onun cevabını bekliyorum. Niye biz vatan haini dediniz bize? Niye bize Esadçı dediniz? Niye bize darbeci dediniz? Sisi'yle muhabbete, e, muhabbeti kesmeyin, Mısır'la ilişkileri kesmeyin. Niye dediniz? Ben bunları merak ediyorum. Niye dediniz? Söyleyecek lafınız yok. O zaman öyleydi. O zaman öyleydi. Şimdi oturdular, anlaştılar, tokalaştılar. Her şey tamam. Peki müzakereler başlayacak değil mi? Mısır'a karşı boynunuz eğik. Suriye'ye karşı boynunuz eğik. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, bu Mısır'la e, Yunanistan'ın yakınlaşması, biz o arada iyi bir şey yaptık. Libya ile bir anlaşma yaptık. Bu iyi bir şeydi. O arada nasıl oldu bilmiyorum ama iyi bir şey yapıldı. Ha dedik ya tamam bu iyidir. Navtex ilanını geri almamızla beraber, ertelememizle beraber onu da kadük ettik. Yani o ayrıntıyı da ifade etmek lazım.
Gelelim bugüne. Tamam, Mısır'la e, tokalaştık, e, sorunları e, çözeceğiz, oturacağız masaya, ilişkiler, e, Akdeniz, işte petrol, gaz bilmem ne vesaire, bunları konuşacağız değil mi? Evet. E, Suriye'ye gittik, ne konuşacağız? Adam diyecek ki sana toprak bütünlüğüm nerede benim? Hani nerede benim? Benim ev, ev, topraklarımda sen e, pirket evler yapıp vatandaşlarıma veriyorsun. E kaymakam atadın, vali atadın, elektrik su veriyorsun. Orada bir takım şeyler yapıyorsun. Ne işin var bende? Demeyecek mi? Dediği zaman sen ya affedersin mi diyeceksin, yoksa ben orada olmaya devam edecek miyim diyeceksin. Ben hala orada ev yapmaya devam edecek miyim diyeceksin. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin ya? Bu kadar basit bir soru. Adam beş buçuk milyon Suriyeli kakalamış bize çerini çöpünü. Alır mı onları geri? Bilmiyorum, inşallah alır. Ha bunları gönderecek misin? Böyle bir iraden var mı? Böyle bir niyetin var mı? Yoksa bunlara çobanlıkla, bilmem neylikle, şunu, bunu, gerçi onlar Afgan ama önemli değil. Ucuz işçi diye kullanmaya devam mı edeceksin? Türk milletinin, Türk işçisinin işlerini onlara vermeye devam mı edeceksin? Ne yapacaksın? Bütün bunları konuşurken elinin güçlü olması lazım. Elin güçlü değil. Çünkü yenilmişsin. Çünkü tezinden vazgeçmişsin. Çünkü inadını bir biçimde kırmışlar. Güçlü değilsin. O halde bu müzakereleri A K P iktidarı yapmalı mı konusuna geliyoruz. Hayır, yapmamalı. Bu noktada kalmalı. Şimdi masaya oturacaksın. Gerek Sisi'yle gerek e, Esad'la. Hiç fark etmez kimin ne olduğu, hangi ülke olduğu. Bütün e, şey, e, bir bütün şeklinde baktığınızda olaya sabahtan akşama kadar sövdüğün, saydığın, yüzüne tükürdüğün, e, dünya kamuoyunun önünde ağza alınmayacak şeyler söylediğin insanlarla karşı karşıya geldin. Bir şeyler isteyeceksin değil mi? Pazarlıkla, e, pazarlığa oturun oraya. Ne diyecek adam sana? Ha, bir Millet İttifakı'nın iktidarında ancak e, o masalarda oturanların e, eli sağlam olur. Çünkü onlar on yıl önce, sekiz yıl önce, beş yıl önce ne söyledilerse hala aynı şeyi söylüyorlar. Senin öyle bir gücün yok. A K P iktidarı açısından baktığınızda böyle bir gücü yok. O masaya güçsüz oturuyoruz. Oturacağız bundan sonraki süreçte. Dolayısıyla A K P'nin müzakere yeteneği bitmiştir. A K P'de herhangi bir müzakere yeteneği kalmamıştır. O masadan milletin menfaatine dönük bir takım şeyleri alma yolu maalesef tükenmiştir. Ama bir başka sağlam, e, politikaları doğru okuyabilen bir iktidar o masadan birçok şeyi kaldırır götürür. Hakikaten götürür yani. Şimdi bütün bunları değerlendirin, önümüzdeki süreçte konuşacağız. Ama geldiğimiz yer en azından en azından tokalaşma babından baktığımızda iyi bir şey. Onu eleştirmiyoruz. Onu, onun altını çizelim. Yani vay Sisi ile sen niye barıştın? Vay Esad'la niye? Böyle bir derdimiz yok. Zaten biz onu diyoruz. Ya barış diyoruz. Konuş diyoruz. Zaten onu söylüyoruz. Ben sadece biraz önce de söyledim. Ben sadece bana bugüne kadar vatan haini niye dediniz? Onu soruyorum. Başka bir şey sormuyorum.
Şimdi bu arada e, yine Bahçeli'ye bakmak lazım tekrar. Bahçeli'nin e, ekonomiyle ilgili e, konuları vardı. Ekonomiyle ilgili e, konuşurken bu üç market, üç e, isimli marketler tekrar gündemde. Cumhurbaşkanı gündeme getirmişti. Bugün e, devam ettirdi. FETÖ soruşturması gerekir bunlara dedi. Zincir marketlerde gün aşırı yapılan zamların toplumsal huzurumuzu tahammülsüzlük olduğu kanaatindeyim. Huzurumuza tahammülsüzlük olduğu kanaatindeyim. Zincir marketlerin FETÖ ile irtibatı araştırılması gerekmektedir. Bu açgözlülere müsamaha gösterilmelidir diyor Bahçeli. Evet, ciddi bir açgözlülük var ortada. Hakikaten ciddi bir açgözlülük var. Bu marketler sadece bunlar değil. Bu marketlerin, zincir marketlerin tamamında Allah'ın günü fiyat değişiyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Marketlerin insafsızlığı söz konusudur. Bu, bu, bu tamam. Bu eyvallah. Burada bu ister FETÖ'den araştırsın, ister bilmem neden araştırsın, o, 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 o tip ilişkileri varsa da çıksın ortaya. Bu başka bir şey. Ama sorunumuz bizim bu marketler değil ki sadece. Tek başına bunlar değil. Bunlar ol, olması da mümkün değil. Şimdi e, hadi araştırdık. Bunlar da FETÖ soruşturması açtık bunlara. FETÖ e, irtibatını arayacağız. İyi de arkadaş, Allah'ın e, haf- her hafta günde iki, e, haftada iki kere petrole, e, pardon benzine, doğal e, mazota zam geliyor. Elektriğe zam geliyor. Bunları kim yapıyor? Ya bunları kim yapıyor? Şimdi FETÖ mü yapıyor bunları? P K K mı yapıyor? Ya da herhangi bir terör örgütü mü yapıyor? Hayır değil. Hükümet yapıyor. Ondan hesabını soracağız peki. Adam da dönüp diyecek ki size, ya arkadaş benim e, yakıt giderim yüzde iki yüz artmış. Elektrik giderim yüzde bilmem kaç artmış. Gaz giderim bilmem kaç artmış. Ben de bunları fiyatlara yansıtıyorum diyecek. Fahiş mi yansıtıyoruz? Yok diyecek adam. Serbest piyasa diyecek. Hani kitleyen kitleyene muhabbeti var ya ortada. Aa, böyle bir şey bu. Dolayısıyla sadece bu marketleri sorumlu tutmak doğru değil. Marketlerin sorumluluğu vardır ama onun dışında bu politikaları yönetenlerin sorumluluğu vardır. Ekonomi demişken Suudi Arabistan aynı zamanda dış ilişkilerde. Suudi Arabistan Türkiye'ye beş milyar dolar verme kararı vermiş. Swap anlaşması değil bu değerli izleyenler. Mevduat. Evet, hazineye getirecek beş milyar dolar para yatıracak. Mevduat. Yani sizin paranız var, yani var mı kaldı mı bilmiyorum artık sağda solda. bin lira paranız var diyelim. bin liraya yatıracaksınız. Bankaya götürüyorsunuz. Mevduat hesabına yatırıyorsunuz. İşte böyle bir şey yapıyor Suudi Arabistan. Mevduat hesabı açacak beş milyar dolar. Büyük para, iyi para. Tam da seçim öncesi tadından yenmeyecek bir para. Peki niye yapıyor bunu?
Yani niye yapıyor yani, çok merak ediyorum. Siz bin liranız varsa ve onu e, bir e, yatırım olarak elde tutacaksanız banka banka dolaşırsınız. Ya da açar sorarsınız. Faizleriniz ne kardeş bana? Yıllık ne vereceksiniz? Aylık ne vereceksiniz diye sorarsınız değil mi? Kimisi der yüzde on, kimisi der yüzde on iki, kimisi bilmem kaç der. Her neyse siz işinize gelene yatırırsınız. Suudi Arabistan'a ne verdiniz? Minimum yani en basit soruyla faiz ne verdiniz? Bu beş milyar dolar karşılığında Suudi Arabistan bizden ne alıyor? Ne alacak? Ne verdik? Ankara henüz bir açıklama yapmadı. Açıklama Suudi Arabistan'dan geldi. Suudi Arabistan Maliye Bakanlığı Sözcüsü Reuters'in e, sorusuna e-posta yoluyla yanıt vermiş bir de. E, Merkez Bankası'na beş milyar dolar tutarında mevduat yatırmak için müzakerenin son aşamasındayız diyor. Ankara ya da bizden bir açıklama gelmedi. Ama hakikaten merak ediyorum. Şimdi beş milyar dolar geldi, iyi Allah bereket versin de ne, ne geldi? Biz beş milyar doların karşılığında ne istedi bizden? Neyi kabul ettik? Bunu bilmiyoruz. Söyleyecekler mi, söylemeyecekler? Muhtemelen yine Reuters'tan, Reuters'tan oralardan falan duyacağız. Ne verdiğimizi, ne istediklerini. Bu arada bir başka konu Hulusi Akar'la Aytun Çıray'ın konuşmasıydı. Daha doğrusu polemiğiydi. İlginç bir e, enstantaneydi değerli izleyenler. E, o ödülü niye aldınız diye sordu Akar'a. Akar'a bir ödül verildi. Ee, A B D Kara Kuvvetleri Komutanı Odarion'dan liyakat madalyası almıştı Hulusi Akar. Onu sordu. O da dedi ki e, bu ödülü reddetsin, bir tek ben mi aldım dedi. Herkes aldı dedi yani. Herkes aldıysa Hulusi Akar kendisinin de alma hakkının olduğunu düşünmüş. Bunu söyledi. Çıray da dedi ki e, bu ödülü reddetseydiniz sonuçları ne olurdu? Genelkurmay Başkanı olmanızın önünü keserler miydi? Öyle bir soru sordu. E, bundan sonra Hulusi Akar oldukça sinirlendi. Karşına kamerayı koy, şov yapmak için. Biraz sonra bunları yayınlayacaksın, oy alacaksın. Nah alırsın böyle oy. Bozulmuşsun diye bir cevap verdi. Aytun Çıray küfür eden bir Genelkurmay Başkanı'yla ilk kez karşılaşıyorum diye bir tepki verdi ve sosyal medya hesabından da bu diyaloğu e, video e, kanalıyla yayınladı. Şimdi hakikaten e, yani yakışmadı. E, Hulusi Akar'ın nah alırsın demek e, hakikaten olmadı. Yani siz bir e, bakansınız. Genelkurmay Başkanlığı yapmış bir isimsiniz. E, yani bir ağırlığınız var. Nah alırsın ne demek? Yani kahvede sohbet etmiyorsunuz ki. Ona uygun bir cevap verirsiniz. Bunun dışında her şey, her türlü şey söylenebilir. Yani küfür etmeden nah alırsın dışında diye. Ya nah alırsın değil, alamazsın böyle oy falan denir. Ama yine amacınız hasıl olur. Dolayısıyla e, bugün bu mecliste böyle bir tartışmaya e, şahit oldu ülke. Gelelim Çorum Valisi'ne. O da ayrı bir ilginç. Gerçekten anlamlandıramadığım bir olay. E, sosyal medyada gördüm ben de. E, sabah e, Valilik Basın Bürosu'ndan bir fotoğraf yayınlanmış. Yeni valimizin makam odası fotoğrafı diye. Hani bundan sonra onu kullanın şeklinde bir fotoğraf yayınlanmış. Fotoğrafta, bir önceki fotoğrafta Vali Bey masasında oturuyor.
Sanıyorum sol tarafta Erdoğan, e, kendi oturduğuna göre sol tarafta Erdoğan ve e, Atatürk'ün posterleri asık, yani fotoğrafları asılmış durumda. E, İkinci verilen, e, dağıtılan, basına dağıtılan fotoğrafta Erdoğan'ın fotoğrafı yok. Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafı kaldırılmış. Sadece Atatürk'ün fotoğrafı var. Şimdi Çorum'u mu sevmedi, Çorum'dan mı sıkıldı? Yani e, <laughs> gerçekten anlamla, anlamlandıramadığım bir durum. E, bakacağız ne olacak, ne bitecek gerçekten. E, yani çok da e, şey, anlayamadım yani olayı. Evet, e, bu akşamı da, e, bugün de daha doğrusu böyle kapatalım. Konuşacak daha çok şey var. Aslında A K P'nin içini e, konuşmayı düşünüyordum ama gündem bir türlü müsaade etmiyor ona. E, videonun başında söylemem gerekiyordu. Ben yine unuttum. E, öyle e, söyle, söylüyorlar. Videonun başında söylemen lazım. Söyle, unuttum yani nihayetinde. E, abone olun değerli izleyenler. Hakikaten abone olun. Abone olmanız önemli. Ya yorum yapın, e, izliyorsunuz biliyorum, izletiyorsunuz ama abone olmanız ve olmalarını arkadaşlarınız, dostlarınız sağlamanızı da özellikle rica ediyorum. Ve sağlıcakla kalın.